Supra ne hale düştük? Katman video derlemesi yirmi altı.
Kemal.
Merhaba canlar, komik
He.
Videodan geldi gerizekalı.
bulduğunuz ve bir sonraki videolarımda bulunmasını
Ya videodan falan gelmedi, yapmayın oğlum ya.
Videodan geldi bro.
istediğiniz videoları
Lan videodan geldi, aynı
Videodan geldi.
Discord sunucumdaki Katman Videolar kanalına
yeri aç amına koyayım.
Videodan geldi. Aynı yere sıfır sıfır bir.
atabilirsiniz. Elimden
Kanka. A, u, a, u.
Ha. Kemal.
U, a, kanka. Sana bir sorayım kanka.
Ben şimdi neredeyim?
<laughs> Ya sen salaksın ama.
Devam.
geldiğince gönderdiğiniz videoları kullanmaya çalışacağım. Ağır siyasi içerik ve dark mizah olanlar hariç.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the
otuz bir aslında komik bir sayı çünkü otuz bir asal bir sayı. Asal kelimesinin sonuna ak eklersek asalak olur. A harfini çıkarırsak salak olur. Tersten okursak kalas olur.
Hey.
Kalas odundan gelir, odun testere ile kesilir. Testere korku filmidir. Korku kategorisinin kategorisinin tersi komedidir. Yani otuz bir komedidir. Komedi de komik bir şey olduğu için otuz bir komiktir. Mükemmel.
Oha çok iyiymiş lan.
Hayalimdeki tır lan bu.
Biraz da Twitch T R'yi övelim. En sevdiğin Twitch yayıncısı kim? <clears throat> Beni koymamış amına koyayım. Lan!
Ya Mario Chavez Potos kim ya?
Aga be, aga be. <clears throat> Bak. Oğlum bu videolar çok iyi oluyor lan. <clears throat>
Ben sana bir şey diyeyim mi Kemal?
<laughs>
İş harbiden almaya gelince onların hepsi kaçtı bu arada, haberin olsun.
Harbiden mi diyorsun lan?
Onlar hiç, onlar sadece TikTok'ta varlar oğlum.
Bu sondaki bunu atan Jurox mu bu?
Aynen öyle.
What you got, the ball's gonna hit me? Nah. Yeah, you still here. Oh. Come on, man. Ain't no ball. Ain't no ball gonna hit me.
Bu adam niye Ali gibi hareketler yapıyor?
Yeah, you still here. <laughs> Yeah, you funny. <laughs> Yeah, you funny, huh?
Çarpacak mı oğlum?
What you say?
Çarpmayacağım. Çarpacak mı?
Oh, Xbox. Yo, why you still here, yo? Ain't no ball.
Hey yo, pee pee poo poo check.
Bu şarkıda Recep İvedik dans ediyordu, o on numara.
RTÜK nerede? Oğlum burası Twitch lan. Twitch. Burada sikiş var, sikiş.
Götte ne var yarrak?
Hello.
It's a, it's a, it's a, it's a, it's a, it's a, it's a Supra!
Ya çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Yo.
Kes. Sen Abdülhamid'i savundun mu?
Sen Abdülhamid'i savundun mu?
Seni seviyorum diyorum. Gelmiş bana o hangi pozisyonda diyorsun. Ya bir siktir git yarram.
Ya bir siktir git yaram.
Oy bugün bir lol mu lan yoksa?
Yok hocam.
Ne
Ben
Tamam hocam.
diyorsun ya?
yirmi dakika ban... Kemal ben yirmi dakika banlayayım, bekler misiniz?
<laughs> Niye lan, niye ban yedin lan?
Kemal.
Kanka niye anlatayım mı? Niye anlatayım mı?
<laughs> Ne oldu?
Kanka oyuna bir tane orospu çocuğu geldi, tamam mı? Ama harbi harbi orospu çocuğu.
Eyvallah eyvallah sen.
Yok hocam.
Eyvallah kanka eyvallah.
<laughs> Yok siz, siz orospu çocuğundan bahsetmiyorum.
<laughs>
Diğer orospu çocuğundan geldi.
Hangisi? Ne oldu ki?
Başka geldi kanka.
Ben bir kere A F K kaldım.
Ne oldu ama?
Ee, kanka böyle sürekli olarak chatten işte yok ben fitleyeceğim.
Hmm.
Ben de fitlemezsen ananı sikeyim falan yazdım adama. Sonra çıktım oyundan. yirmi dakika ban yedim, tamam mı? Ondan sonra o beş tane maç cezası bitti. Sonunda keyiflendim, sikerim oynamıyorum dedim, bir daha ban yedim.
Şimdi de o, o kişi suymuş. Bayağı mutlular. Hayatlarına devam ediyorlar.
Aynen o kişi kanka, sonunda sevgili olduk amına koyayım.
<laughs> Devam. Ananı sikeyim. Durun lan size ekran vereyim de yarak gibi bakmayın.
Yok ya, video bitti amına koyayım.
Yok kanka biz seni izlemiyoruz lan.
Allah Allah. Sabahtan beri dışarıdan izliyoruz.
Kanka ben şey bu arada Hasan abi izliyordum ya.
Verdim verdim ta.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor ya?
Ya.
Oğlum şu kızın da oyunculuğunu çok severim ha. Her <laughs> her filmde seviyorum yani. Gerçekten bu kız.
Eyvallah kanka, eyvallah.
Harbiden diyorum lan.
Bu kızın oyunculuğu harbiden çok güzel ya.
Harbi güzel. Bir de dudağını şöyle yapıyor Jurax.
Şöyle, şöyle dudağın şöyle.
Şöyle şöyle tutuyor bir de. Şöyle büzüyor ya.
Böyle şey yapıyor.
Vallahi diyorum ya.
Oğlum eli, elimizde büyüdü ya.
<clears throat> Oğlum vardı ya. Neydi bunun adı ya? Mores.
Şöyle duruyor bak. Şöyle, şöyle duruyor dudağı böyle.
Yenge koş mu lan? Ne alaka burada bir oyuncudan bir şeyden bahsediyor.
Bro niye biz kadın oyuncu beğenemiyor muyuz ya bu hayatta?
Allah Allah, ne bu cinsiyetçilik ya?
Allah Allah.
Kadın oyuncuya beğendik mi hemen bir bir şeyler bir şeyler. Bizim kafamız sadece o şekilde mi çalışıyor oğlum?
Ben Çağatay Ulusoy'u da beğeniyorum.
Bu çocuğun siz nerede gördünüz yan gözle birine baktığını şimdiye kadar?
Hiçbir yerde göremezsin.
Evet mi? Öyle mi çalışıyor? Lan nerede gördünüz? Nerede gördünüz lan? Bir kere bizi gördünüz mü öyle?
Neye kalkıyor? Neye kalkıyor? Neye kalkıyor?
Ne kalkıyor ne kalkıyor bu yani ne
Neye kalkıyor? Ne
Bu yanda
kalkıyor?
kalkıyor? Bu yana düşüyor, neye kalkıyor?
tişört neye kalkıyor?
Allah Allah. Sana bakıyor abime.
Ne yiyorsun Juros? Ya ayıptır söylemesi.
<laughs>
Annem geldi de mercimek yahnisi yaptı.
Oy en iyi dostlarım, ne yapıyorsunuz ya?
Jirox bir ekrana baksana lan.
Ulan Mafik seni yine unuttuk lan.
Jirox.
Ne oldu lan?
Ekrana baksana, bize bakıyor gibi değil mi lan?
Kanka bir şey diyeceğim. Beni her benim içime bakıyor. Gözlerime değil kalbime bakıyor bu kadın.
Harbi mi diyorsun? Utandım, yemin ediyorum utandım ya. Değiştim.
Kalbime de doğru bakıyor ya.
Asosyal Kemal amına.
Ekranı açtık,
Round and round like a horse on a carousel.
Oy.
Oğlum burada Cyber'a bak Kemal.
Oy lan.
Bro ben neymişim lan?
Jirox sen neymişsin lan?
Oğlum dur dur.
Neymişim o?
Cyber geliyor.
Ama ben size her zaman söyledim beyler. Ben yakışıklı değil güzelim diye. Bu
Oğlum <laughs> Çağrı niye günlerdeki teyzeler oluyor ya, ağzına böyle lokma sıkıştırmaya çalışıyor.
Ulan vallahi var ya.
Al al çocuğum al diyor, bu güzel diyor. Biz elimizle yaptık, elimizle diyor. Ona benzemiş Çağrı.
Kısır ye ye kısır olduk amına koyayım.
<laughs>
Batuhan böyle dedikodu yapan kızlara benzemiyor mu kanka?
Aynen aynen, sınıfın böyle.
Sürekli böyle birini çekiştiren amına koyayım.
Allah belanı versin, Batuhan su, su olmuş lan bizim.
<laughs>
Allah korusun, dur şurası sikeceğim seni şimdi.
Başına vermesin bu kimsenin.
Allah Allah.
I can never tell.
Oha! Oha!
Oğlum cyber mı bu?
Oha!
Kemal utandı bak, Kemal utandı.
Maşallah. Maşallah.
Oğlum bu cyber mı?
Oha! Neye kalkıyor bu yayında?
Ne kalkıyor?
Neye kalkıyor chat?
<laughs> Ne kakıyor bu yani ne?
Bu yayında diş yok, neye kalkıyor chat?
Al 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 al. E bizim Avel niye böyle oldu?
Bunun adı bizim Ali'ye yok mu bu mesela?
Ali'ye niye yapılmadı bu? Ali <laughs> Mete.
Ne Mete mi lan bu?
Kanka bir şey
Mete şey Haçin.
Mete bu Mete.
yaptım da çok yanlış anlaşılır.
Mete onu <laughs>
Vallahi billahi.
Mete şey değil mi? E, çak kalk çayını kendin koy o zaman Hatice. <laughs>
<laughs>
Ha buraya.
Faduma abla.
Ha, ha buraya hamsi bırakayım.
<laughs> Hatice Hatice. <laughs>
O, Omega U beş neydi amına koyayım o da.
Hazır mısınız uşaklar?
Bu ne la, bu delik mi burada?
Oğlum Ali'ye yapın, bir tane Ali'ye yapın Allah aşkına ya. Ali'nin fotolarını yapsanıza bir. Insta'daki birazdan bakayım.
Allah Allah.
Ananı.
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi.
O ne lan?
İrlanda'da doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı. Yaşlı bir adam baş ağrısı şikayetiyle gittiği hastanede röntgen çekildikten sonra beyninin olmadığını fark etti. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi insanlar beyni olmadan da yaşayabilir.
Onu onu avradını.
Onu
Baba ama köpeği darladı amına
Hem B B L fanı
Kanka.
koyayım.
hem de fena.
Çok kötü. Çok kötü.
Aga işte bu.
<laughs>
<laughs> Ah be abi.
İşte bu. Tam ben. Ben yani.
Bundan beri amına koyayım harbi. Gelsin gibi turnuvadayım.
Herkes maskeyi korunmak için takıyor ama sen çirkinliğin belli olmasın diye.
Ah be abi.
Oh be abi.
Ya orospu çocuklar neye üzülüyorsunuz?
Jirox da kendine.
Ben ondan takmıyorum ya.
Boş ver lan Kemal, boş ver oğlum.
Ondan takıyorsun amına koyayım. Kemal yapma lan.
Part üç.
Ya bu ne kanka, bu ne ya? Bu ne kanka ya?
<laughs> Bir priz gördüğü zamanlar.
Oğlum benim daha güzel fotoğraflarım var. Hayır neden webcam?
Salak.
Kanka webcam fotoğrafımı almış, haksızlık ama ya.
Priz manzaralı oğlum, ne güzel işte.
Hayır mal, bu daha da eski.
Lan şunu çık. Oğlum mal mısınız?
Prizden daha da eski bu.
Bana niye haber vermiyorsunuz? Şunun kapağı burada kalmış. Bunu sökeyim hemen. Oğlum milyonlar falan satın alır şimdi ha.
Sen
Almadınız değil mi lan?
Aa Kemal ne yaptın lan?
Şu markayı görmediniz değil mi?
Kanka bak yapma ya.
Beyler Kusura bakmayın, benim bir markete gitmem lazım.
Oo.
Hayır hayır sakın sakın dur, sponsorlu değil. Aman ha.
Lego'yu gerçekte görsem vururum bir tane.
Bu ne oğlum? Ben ben bir tavuk amına koyayım.
Hayır ya, bu bende çok dalga geçecek ya.
Abi abi Eray.
Eray senin nerede Lan? Eray senin nerede?
Eski oğlum işte.
Aynı mal amına koyayım onu demiş ya. Aynı avel anladım yıllardır.
Bana mı diyorsun onu?
Ne yapıyor lan o?
Kendini mi yıkıyor lan o?
Al bismillah.
Al bismillah. Al.
Zaten ben yayınlarda falan küfür etmiyorum öyle hani. Çok fazla. Çok az yani, siktir falan yani.
Video çalına çalına
mesela ölüyorum karşıdaki adama falan, hiç küfür etmiyorum falan böyle.
A few moments later.
Gerizekalı piç kurusu, senin ailenin verdiği eğitimi sikeyim, senin ailenin verdiği ahlakı sikeyim sana, tamam mı? Gavat piç kurusu seni. Siktir git çık hayatımdan oğlum, sevme beni diyorum ya.
Oha.
Beni sevme ya.
Ananın nikahı, bu video çalına çalına ne olmuş oğlum harbiden ya.
Ya. Bir gittim doğru gittim bu hayatta ya. Bu hayatta bir gittim de doğru gittim ya. Bir gittim doğru gittim ya.
Pikselleri sayabiliyorum aman koyayım. kırk sekiz piksel var.
Allah belasını versin.
Alo.
Alo. <laughs> Aynen.
Alo.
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 Evet devam ediyor devam ediyor.
Um, şey yatağımı kaybettim de bugün senin yanında uyusam olur mu?
Gerizekalı anime kızı. Yatağını nasıl kaybedebilirsin ki aptal orospu? Kızmasana lan, belki kaybetmiş. Benim yanımda uyuyabilirsin anime kızı. Salak! Anime kızları gerçek değil ki. Bana ne? Gerçek olsun olmasın. Kadınlarla böyle konuşamazsın. Üstelik gerçek.
Kemal buna bak ananı sikeyim.
Gol mü değil mi?
Kanka e, ben izledim, spoiler vermeyeceğim.
Sağ köşeye doksan. Sağ köşeye doksan.
Ben değil diyorum.
Bence sol. Bence sola doksan.
Ananı
Kafama doksan attı kanka amına koyayım.
Düt düt. Anam.
Ya kanka bunları niye yapıyorlar?
Kanka ben, çok gıcık kapıyorum bunu harbiden kanka
Kafayı mı yedi oğlum bunlar ya?
Bu neymiş amına koyayım?
ya.
Kanka bu, bu da hastalık.
Oo!
Bu ne ya?
Bir de benimkini böyle bir kavrasa. Bir anda çıksa böyle.
Ya bu salak da şaşırıyor ya.
Harbiden mal amına.
Abo gerçek ha.
Are you all my personal dreams?
Abi çekil lan orospu çocuğu.
Lütfen.
Koş.
Lütfen dur.
Lütfen dur.
Please stop.
Please stop.
S'il te plaît, arrête.
S'il te plaît, arrête.
Por favor, deje de.
Por favor, déjate.
Yamete kudasai.
Don't flirt with him. I'm not going to.
Rengini elektriğinle belli et. Hem sen kazan hem Bursaspor kazansın.
Oğlum bu işe yarıyor mu lan?
Allah'ım. Allah'ım. Buna korun nasıl girersin olaya?
Kübra. Ya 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 yakışıklı mıyım?
Annenin bir fotoğrafını gördüm, gülmekten hapşıramadım, ananı sikeyim.
Tekrar çocuk olmak bana eğlenceli bile gelmişti.
Ben sekiz yaşımdan beri hiç çocuk olmadım.
Lan Batman niye klarnet çalıyor oğlum? Bu ne bu ne?
Ülkenin Batman'i bile dertli amına koyayım.
Bro bir şey diyeceğim. Korona var. Bak anlatayım sana neden klarnet çaldığını.
He.
Korona var. Millet dışarıda değil.
Aa, millet hırsızlık yapamıyor amına koyayım.
Suçlu da yok. Adam e, yasa dışı yollarla
Harbiden ha. Oğlum şu korona olduğundan böyle ne banka soygunu, ne dünya istilası, ne bir şey. Uzaylı da gelmiyor.
korona Var oğlum.
Vallahi korona, vardı ya.
ee, korona var Kanka.
Harbi doğru diyor.
Herkese etkili.
Vallahi izlerdik oğlum, şimdi sinemalarda izlerdik yani deli gibi. Yok. Vallahi doğru.
Kemal Black Widow çıktı. İzleyek mi onu bir gün?
Nerede lan? Sinemada mı?
Diyorsun ya.
Şeyde kanka, tiyatro salonu.
Yok, Mala Tiyatroya geldiler.
Orospu. Nerede çıkacak başka?
Şey Iron Man falan geldi. Son gösterisiymiş. Emekli olacak. Para lazımmış adama da gidelim bari amına koyayım. Sikeceğim ya.
Jrokez şu bana şeyden ısmarlasana, yataklı sinema vardı ya.
Tamam ama
Gitmiştik ya birine. Zorlu'da mıydı yataklı sinema?
tamam bro. Şey mi, yataklı mı istiyorsun?
Uyuyorum ya, yarısında uyuyorum bir de.
Ben kaşık yatarım ama Kemal'le.
<clears throat> Oğlum iki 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 yatarız işte lan, öyle düşün.
Sen mi yatacaksın Kemal'le?
Aman ben Kemal'le yatarım.
Oho, annesi.
İstinye'de miydi?
Vergini ödüyorsun.
Zorlu'da mıydı?
Ver, vergini ödüyorsun.
Vereyim mi açık adres?
Vergini ödüyorsun.
Maltepe'ye gidiyoruz biz. Piyazza'ya duyurulur.
Kemal F bir izlemeye İstanbul'a geliyorum. Gelmişken size uğrayayım mı? Bak gel bir daha bir daha.
Kemal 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 on ikisinde biletler açılıyor. Alacağız mı?
Tamam. <coughs> Halledeceğiz halledeceğiz.
Bana da lan.
Ha, sen sen alırsın artık arkadaşlarına bilet.
Halle halledeceğiz halledeceğiz çözeriz.
Bana da lan.
Bak bir şey diyeceğim. Bugün dört kişi eve geldi. Bu eve geldi. dört, dört kişi.
Biz gelmedik.
Yok korona yok zaten.
dört tane izleyicimiz. Arkadaşlar gözünü seveyim bak. Oğlum dışarıdayken bak.
Helal olsun sana Cem Bölükbaşı. Helal olsun.
Lan dur dur şimdi.
Cem Bölükbaşı'na helal olsun.
Lan bir dur, bir konuşma yapacağım lan, bir dur lan.
Söyle lan söyle ya.
Arkadaşlar burası bireysel kişisel alanım. Burada yani ben o an ne haldeyim, bir sıkıntıda mıyım, bir çocuklarla bir şey mi konuşuyoruz, ailesel bir derdim mi var, bir şey mi? Yani birden tak diye şöyle kapı çalınır mı ya? Birden öyle gelinir mi? Sonra bir de bak ikisi falan küsmüş bir de sonra.
Haber verin.
Gördüm Insta'da sonradan. Bir yazıştım ettim de. Gördüm sonra ikisi küsmüş bir de. Abi o kadar geldim de şöyle. Lan günde dört kere lan, dört kere orada. Bir de güvenlik, bir, bir tanesinde de güvenlik şey diyor. Vallahi gitmem diyor diyor. <laughs> Ya dedim olur mu öyle şey dedim ya. Allah Allah.
Şey yapıyor değil mi Cem Yılmaz? Ne aldınız siz ya?
Ne oldu lan siz? <laughs> Ne yediniz de ne oldu? İnanılmaz ya. Devam. Ödül, ödül, ödül.
Ödül, ödül, ödül.
Of. Of.
<clears throat> Yok yok sorun.
Orospu bu yeni video mu Mert'in?
He.
Yeni video onu izledik oğlum.
Of.
Lan sabahtan beri ben bunu mu izliyorum? Ben de diyorum ki niye hatırlamıyorum bunları?
<laughs> Senin kafanı sikeyim.
Jirox yayında izlememiş gibi yaparsın, izlememiş gibi.
Tamam izlememiş gibi yaparız chat, çaktırmayın.
Arkadaşlar sorun değil, bir sorun olarak söylemiyorum. Arkadaşlar gelmiş, ben öyle şey falan bir insan mıyım? Gelmiş ben de dövdürttüm güvenliklere. Dört ben öyle ters insan mıyım ya?
<laughs> Aynen. Ya bir şey
Allah Allah.
Çocuklar yatıyor şimdi hastanede.
bir şey de demez ha Kemal amına koyayım. Direkt dövdürtür oraya da.
Demez lan, direkt dövdürtür.
Hastanede la akşam gece hastaneye gideceğiz şimdi bir uğramaya. <laughs> Geçmiş olsun diyeceğiz.
Helal olsun lan kendine Rüzgar. Yenge beyler, yenge yenge.
Eyvallah bro, her zaman. Yenge beyler bakmak
Beyler
Yenge beyler,
olmaz beyler,
yenge.
yenge beyler.
bakmayın.
Yenge beyler.
Bakmayın bakmayın beyler, bakmak olmaz, yakışık almaz beyler.
Beyler bakmayın yenge beyler.
Bak geçmemiş, daha geçmemiş, bakmayın beyler.
Neye bakmayın oğlum.
Naughty boys who don't do what they're told
Heh.
Yenge beyler, beyler, yenge beyler.
need a little punishment to keep them in line.
Nasıl yenge lan?
Beyler yenge. Yenge ya yenge.
Yenge Kemal, yenge Kemal.
Hayırdır inşallah lan yenge yenge.
Ali'nin yengesi oğlum.
Ma kanka Mafik'le ciddi konuşuyorlar.
Senin ananı sikeyim biraz.
Ya Mavi bu kızla konuş.
Ne dedin lan?
Yenge beyler, yenge beyler.
Lan ne oluyor yenge, ne oldu ki yenge ya?
Yenge oğlum ya.
Efe'nin bro, Efe'nin, Efe'nin bro.
Harbi
Efe'nin
Ha, Efe dayım da
mi?
Ayşegül oğlum.
Как меня это бесит!
ağzının tadını biliyor aga.
Yenge değil.
Bak.
Роскомздрав не запретит.
Bak.
Yenge değil mi? Nasıl değil? Yengeniz artık.
Ya bu yenge beyler. Yenge
Yenge beyler. Yenge beyler.
Kemal, biz Keşfettik.
Yenge beyler.
Dur. Dur.
Ne oldu lan?
Sana bir fotoğraf atacağım şimdi.
At bakayım.
Benziyor mu benzemiyor mu amına koyayım bak.
Yolla, nereden atacaksın?
Ee, chat'e attım bak, direkt Google linki attım.
Ne attın amına
Ya ne attın o virüs attı, Tıklama musallat eksi attı lan sana.
Bak, bak.
Steve'e benziyor harbiden.
Kanka, Minecraft Steve'e Ananı sikeyim.
Kanka harbiden benziyor bu arada.
Harbi benziyor lan bu arada.
Bak şimdi yan yana getir en iyi arkadaşım.
<laughs> En iyi arkadaşı.
Annesi oğlum.
Annesi.
Devam. Onu satayım. Ya bir adam bu kadar tarz olup yakışıklı olup nasıl bu kadar salak olabilir ya?
<laughs> Ya bro adamı niye
Yani gerçekten var ya böyle görüyorum yani böyle kızlarla konuşana kadar böyle kızlar böyle hani ay diyor ne kadar yakışıklı şöyle böyle diyor. Bir konuşuyorlar bununla, kıza şey diyor. Sana kahveye götüreyim.
Götür akı. Annesi.
<laughs>
Bak, nasıl yakışıklı eleman. Yaptığın hareketler yakışıyor mu ya?
Aşık olmadan gel.
Ah be abi.
Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel.
Bu hayatta yaptığın her şey unutulur ki te- tek bir gerçek vardır unutulmayan. O da ne biliyor musun? Pompake. Devam ki.
Allah Allah. Mehmet amca demiş birisi.
Oğlum harbiden Mehmet amcaya çok benziyoruz lan adam.
Bayram bayram bayram.
So we out living life in the
night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for.